Al bunu. Yarın Adalet Sarayı'na gideceksin. Orada bir avukatla mı dalaşırsın, birisiyle mi hırlaşırsın, bir şey yaparsın. Seni adliye nezaretine atacaklar.
Tamam Namık Bey.
Orada Yılmaz diye bir oğlan var. Bu resmi ona ver. Adı Ebru. Doktor.
Biraz ara verseniz. Hı?
Ay yapamayız vallahi. O kadar çok işimiz var ki.
Benim yapabileceğim bir şey var mı?
Yok kuzum. Biz de ne yaptığımızı bilmiyoruz ki, işte bir işaret. Bir şey arıyoruz ama. Yiğit. Hani sen o gün Sunay'la Özgür'ü almaya bize gelmiştin ya. Kapının önünde kavga etmiştiniz Ferhat'la. Sen gittikten sonra ne dedi biliyor musun?
Ne dedi?
Çok sert vurdu. Eli acımıştır dedi.
Ben Özgür'ü yatırayım.
O gece sabaha kadar uyumadı biliyor musun?
Niye böyle oluyor, niye böyle yapıyoruz acaba?
Nasıl?
Yani ne bileyim, insan kardeşi olunca daha mı acımasız oluyor nedir? Ya da sevmek insanı acımasızlaştırıyor mu sence?
Sevmek bazen bunu gerektiriyor belki, bilmem. Bak, merak etme. Yiğit, Ferhat'ın suçsuz olduğunu düşünüyor. Yani hem de en az senin kadar. Eğer inanmasaydı bu kadar uğraşmaz, sana yardım etmezdi bile. Ne yapıp edip onu çıkaracak. Tamam.
Biliyorum.
Günaydın.
Günaydın canım.
Günaydın.
Siz hiç uyumadınız mı?
Ama bitirdik. Da biz de bittik yani.
Ben şimdi hemen bir çay suyu koyayım. Kahvaltıyı da hazırlarım hemen. Hı?
Yok yok yok. Çıkmamız lazım. Ferhat'ı savcı karşısına çıkarırlar. Ben bir üzerimi değişeyim. Çıkalım.
Tamam. Yiğit. Sağ ol. Her şey için.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.